Merhaba, Karl Marx'ın o meşhur eseri Das Kapital'in tam kalbine, en temel kavramlarından birine dalmaya hazır mısınız? Bu bölümde her gün elimize aldığımız, kullandığımız en basit nesnelerin ardında yatan o gizemli dünyayı, yani metanın sırlarını birlikte aralayacağız. Şöyle bir düşünün. Gündelik, sıradan bir nesne ne kadar basit görünebilir, değil mi? Ama ya Marx'ın dediği gibi aslında metafizik incelikler ve teolojik süslerle doluysa? İşte biz de şimdi bu gizemin peşine düşüyoruz. O basit görünen şeylerin içinde neler saklı bir bakalım. Marx diyor ki her şeyden önce şunu anlamamız lazım. Her metanın, her ürünün ikili bir doğası vardır. Tıpkı bir madalyon gibi. İki farklı yüzü var. Gelin şimdi bu iki yüze daha yakından bakalım. İlk yüzü kullanım değeri. Bu adı üstünde oldukça basit. O şeyin ne işe yaradığıdır. Bir ceket mesela sizi sıcak tutar. Kullanım değeri budur. Ama bir de ikinci yüzü var. Mübadele değeri. İşte işlerin ilginçleştiği yer burası. Bu da o şeyin piyasada başka neyle takas edilebildiğidir. Yani bir ceketiniz kaç kilo buğday eder? İşte bu soru bizi Marx'ın analizinin tam merkezine taşıyor. Peki ama bu nasıl olabilir? Bir ceketin ısıtma özelliğiyle keten bezinin gömlek olma özelliği birbirinden tamamen farklı şeyler. Ama biz kalkıp bir ceket 20 arşın keten bezine eşittir diyebiliyoruz. Bu iki bambaşka şeyi birbirine eşitlememizi sağlayan o ortak payda ne olabilir? İşte Marx'ın çözmeye çalıştığı büyük bilmece tam olarak buydu. Bu bilmeceyi çözmek için görünenin ardına bakmamız, yüzeyin altına inmemiz gerekiyor. Bu farklı nesneleri birbirleriyle takas edilebilir kılan o gizli, o ortak özü bulmalıyız. Örneğin bir ceket, kullanım değeri neydi? Bizi soğuktan, yağmurdan koruması. Çok net, çok somut bir faydası var. Peki ya buğday? O da bizi besler, açlığımızı giderir. Tamamen farklı bir kullanım alanı, bambaşka bir fayda. Bir de demire bakalım. Onunla aletler yaparız, binalar inşa ederiz. Yine apayrı bir kullanım değeri. Şimdi asıl soru geliyor. Bu üç alakasız şeyin, yani ceketin, buğdayın ve demirin, onları yararlı kılan tüm bu özelliklerini bir anlığına yok saysak, geriye kalan hepsinde ortak olan tek bir şey ne olabilir? Ve işte Marx'ın o meşhur cevabı, soyut insan emeği. Yani terzilik, çiftçilik, madencilik gibi işin spesifik, somut hallerini bir kenara bıraktığınızda geriye kalan tek şey nedir? İnsan beyninin, kaslarının, sinirlerinin, yani genel olarak insan enerjisinin harcanmasıdır. İşte Marx'a göre değerin o hayaletimsi özü tam olarak budur. Tamam, harika. Değerin özünün insan emeği olduğunu anladık. Ama bir sorumuz daha var. Bu değerin büyüklüğünü, yani miktarını nasıl ölçeceğiz? Bir saat tembelce çalışmakla, bir saat canla başla çalışmak aynı değeri mi yaratır?
İşte burada kilit bir kavram devreye giriyor. Toplumsal olarak gerekli emek zamanı. Bunun anlamı şu. Değeri belirleyen şey, sizin kişisel olarak ne kadar çabaladığınız değil. O ürünün toplumdaki o anki normal koşullar altında ortalama bir beceri ve hızla üretilmesi için gereken süredir. Yani her şey toplumsal ortalamayla ilgili. Gelin bunu klasik bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki bir el dokumacısı var ve bir top kumaşı tam 10 saatte dokuyor. Ama sonra ne oluyor? Teknoloji gelişiyor, buharlı dokuma tezgahı icat ediliyor. Artık aynı kumaşı dokumak için gereken toplumsal ortalama süre 5 saate düşüyor. Peki bizim emektar el dokumacımıza ne oldu? Onun harcadığı 10 saatlik bireysel emek artık piyasada sadece 5 saatlik toplumsal değer yaratıyor. Ürününün değeri ondan bağımsız bir şekilde sırf teknoloji yüzünden yarı yarıya düştü. Şimdi geldik işin en tuhaf, en mistik ve belki de en önemli kısmına. Meta'nın bizim sosyal algılarımız üzerinde yarattığı o neredeyse büyülü etkiye. Marx, metaformunun gerçekliği adeta ters yüz ettiğini, bir illüzyon yarattığını söylüyor ve buna da meta fetişizmi adını veriyor. Yani nesnelere aslında sahip olmadıkları gizemli, doğaüstü güçler atfetmemiz durumu bu. Bakın burası çok kritik. Aslında olan şey ne? Bir terzi ile bir çiftçi arasında, yani insanlar arasında kurulan toplumsal bir ilişki. Ama piyasaya çıktığımızda bize görünen ne? Bir ceket ile buğday arasında, yani şeyler arasında kurulan nesnel bir ilişki. Sanki o ürünlerin kendi içlerinde bizden tamamen bağımsız, sihirli bir değeri varmış gibi. İşte insanlar arasındaki sosyal ilişki, nesneler arasındaki bir ilişki kılığına bürünüyor. Marx'ın fetişizm dediği şey tam olarak bu aldanmaca. Peki, tüm bu katmanları bir araya getirdiğimizde elimize ne geçiyor? Meta'nın ne olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Marx'ın deyimiyle o aslında toplumsal bir şifre, çözülmeyi bekleyen bir hieroglif. Zaten Marx'ın kendisi de tam olarak şöyle diyor. Değer, ne olduğunu anlatan bir etikette ortalıkta dolaşmaz. Aksine, her emek ürününü toplumsal bir hieroglife çeviren şey, değerin kendisidir. Kısacası, elinizdeki bir meta sadece cansız bir şey değil, çok daha fazlası. O, onu üreten toplum hakkında içine kodlanmış bir mesaj taşıyor. İçinde emeği, teknolojiyi ve en önemlisi o toplumdaki insanlar arası ilişkileri barındıran, çözülmeyi bekleyen bir sır gibi. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra şimdi bir an için durun ve etrafınıza bakın. Masanızda duran o kahve, giydiğiniz tişört, elinizdeki telefon, bu yeni gözle baktığınızda onların size anlattığı o gizli toplumsal hikaye aslında ne?